Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bahar ve Banu Alya'nın evine gidiyoruz. Ve onlara çok güzel bir sürpriz hazırladık. Anne, sürpriz ne?
Hepinize selam arkadaşlar. Esma Banu Alya'nın doğum gününe gidememişti çünkü çok hastaydı.
Hastaydım.
Evet, şimdi Banu Alya'ya sürpriz bir parti hazırlayacağız.
Ve Banu Alya haberi yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, haberleri yok. Şimdiden balonumuzu falan hazırladık bile. Güzel bir doğum günü pastası da alacağız. Güzel konfetiler patlatacağız, değil mi Esma'cığım?
Evet, çok sevinecek umarım.
Evet, çok sevinecek ama Esma böyle mi gideceksin sen?
Ee, galiba böyle gitmeyeceğim anne.
Ne giyeceksin peki? Hemen hızlı bir şekilde kıyafetimizi seçelim. Tamam, şuradan bakalım. Arkadaşlar burada Spider-Man'li bir kostüm var.
Anne.
Galiba bu olmaz. Esma şunu göster bakalım arkadaşlarına. Burada
Ee, şöyle iskeletorlu bir tane kıyafetimiz var.
bence iskeletor da olmaz.
Böyle güzel bir kıyafetimiz var ama ondan da üşürüz arkadaşlar.
Ama evet, hava soğuk.
Bu Wednesday'de giyelim.
Burada Wednesday kıyafeti var.
Bunu giyeyim anne.
Evet Esma, bak o güzel olabilir değil mi?
Evet.
Burada Superman var, bu olmaz.
Bu da cadı kıyafeti.
Evet, bunu da değil mi Esma doğum gününde Bahar'la Banu'yla sana hediye etmişti. O zaman bunu mu giyelim?
Bunu giyelim.
Ne dersiniz arkadaşlar? Esma küçük bir Noel anne olup öyle gitsin mi?
Gitsin ya, çok tatlı olurum.
Evet bence de. O zaman şöyle etrafında dön bakalım. Hemen giyinmiş ol. Tamamdır Esma. Çok güzel oldun. Her şey hazır.
Başım döndü ya.
Çok döndün ya, o yüzden oldu galiba. Şimdi
Şimdi pasta almaya gidiyoruz.
hadi o zaman yola çıkalım. Geç kaldık Esma.
Evet.
Güzel bir pasta seçelim, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi aç bakalım kapıyı. Ayakkabılarımızı giyelim. Asansöre bastın mı?
Bastım.
Hadi girelim içeri.
Ay arkadaşlar, ben de kuzenlerimi çok özlemiştim.
Onlar da seni çok özlemiştir. Bir anda karşılarında seni görünce acaba ne yapacaklar Esma? Kesin çok mutlu olacaklar.
Evet, o kesin yani.
Hadi bakalım. Şimdi biz pasta almaya gidiyoruz.
Hemen gidelim.
Hadi geç bakalım anneciğim.
Anne şimdi balon uçacak.
Evet, bayağı da hava soğukmuş.
<laughs>
Hadi gel bakalım Esma. Pastayı seçelim birlikte. Geç bakalım. Şöyle bak bakalım Esma. Nasıl pastalar varmış. Bak, aa, Uğur böcekli de varmış.
Aa,
Uğur böcekli alalım mı?
Öbürecekten alalım.
Ne aldın sen bakalım Esma?
<laughs> Bunlar.
Arkadaşlar Esma hemen kendisine bir tane ne aldı? Elmalı şeker aldı bile. Hadi gir anneciğim içeri. Ama pasta birazcık minik olmadı mı Esma? Aynı Banu Alya gibi değil mi? Bu da minik bir pasta oldu. Bunu da tut bakalım. Şimdi gidiyoruz. Geldik mi Esma?
Geldik tabii.
Çok az bir yolumuz kaldı.
Hadi bakalım bas zile. Evet bakalım şimdi sürprizimiz başlasın değil mi Esma? Hemen şöyle yakalım pastamızı. Tamam, çok güzel oldu.
Ve de bunu yakalım.
Tamam, dur bakalım. Esma bir tane bundan yakalım. Hadi sen zile bas bakalım. Bu da durur mu ki acaba üstünde? Hadi bakalım zile bas Esma. Bakalım. Gel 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 babası gel. Hadi açacaklar mı acaba? Ay Esma bir daha basar mısın zile? İyi ki doğdun Banu Alya. Mutlu yıllar sana. Sürpriz! Biz geldik. Ay Esma Banu Alya ne kadar tatlı giymiş değil mi? Hadi gelin bakalım içeri girelim. Orada da diğer meşalemizi yakalım birlikte.
Meşale mi?
Evet.
Gel.
Hadi gel bakalım.
Vallahi bak senin için kalpli balon aldım. Tut bakalım. Hala hatırlıyor musun? Bir kere de Esma'nın doğum günü olmuştu.
Evet, doğum gününü kutlamıştık. Biz ba- Banu Alya'nın doğum gününe gelememiştik ya. Onun için ona güzel bir uğur böcekli pasta aldık. Dur onu da içeride yakalım, tamam mı? Hadi gelin bakalım kızlar içeri. Aa, Gökhan abiniz de buradaymış.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz Banu Alya'ya sürpriz küçük bir pasta almıştık. Şimdi onu kutlayacağız değil mi Banu Alya?
Doğdun bana ya.
Alkış Banu Alya'ya, kocaman alkış. Ama Esma bir tane de konfeti vardı ya, gel bakalım onu da yakalım.
Gel anne.
İster misin Banu Alya, bunu da yakalım mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Esma tutabilecek misin? Dur bakalım, yanıyor şimdi. İşte böyle.
İyi ki doğdun bana ya.
<laughs> Banu Alya şok geçirmiş gibi aynı.
İyi ki doğdun
Banu Alya.
İyi ki doğdun bana ya. İyi ki doğdun,
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Al bakalım. Ay bak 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 nasıl yandı.
Bitmiyor. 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 <laughs> E, mutlu yıllar bana ya.
Bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Pasta yiyeceğiz. Hadi gelin mutfağa gidelim birlikte pasta yiyelim, olur mu kızlar? Al bakalım bu balon da senin. Tut bakalım.
Üzülüyorum.
Güzel kızlarım benim. Şimdi birer dilim pasta yiyecekler. Hadi kızlar, pastayı kim istiyor?
Bana istiyor.
En büyük dilim Banu Alya'nın olacak. Çünkü çok güzel giyinmişsin sen ya.
Evet. Bak şurada da şey var.
Bahar sen de çok tatlı olmuşsun, bakayım. Şöyle geçin bakalım, şurada bakayım. Ay ne kadar güzel dövme yapmışsınız böyle. Seninkine bakayım Bahar. Ay çok güzel. Peki Esma yok mu bu dövmelerden?
Var, çok var.
Var mı? Birazdan ona da bir tane yapalım mı yanağına?
Olur.
Tamam hadi gelin önce şimdi pastanızı dilimleyeceğiz.
Çok sevinirim.
Hadi geçin bakalım. En büyük dilim kimin olacaktı?
Bana ya.
Tabii ki de senin olacak.
Şunları buradan alalım.
Hala biz bu pastayı dilimlememize gerek yok ki.
Aa, ama dilimlemeden.
Hadi böyle yiyelim.
Bir şey söyleyeceğim. Dilimlemeden pasta mı yenir?
Evet.
Ay ne yapıyor bu kızlar? İnanmıyorum. Keşke tabaklarınıza koysaydım ya. Dayanamadılar bile. Nasıl Banu Alya, güzel mi pasta?
Hı hı.
Beğendin mi?
Evet, beğendi galiba. Çok beğendim. Hala çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun o zaman efendim.
Ne emek harcadınız.
Aşkım sizin için size sürpriz yapalım dedik. İkinizin bu pasta, tamam mı? Hatta üçünüzün olsun ya. Değil mi? Peki şuradaki Uğur böceğinin kafasını kim yiyecek?
Banu Alya, çünkü Banu Alya'nın doğum günü.
Onlar ya.
Banu Alya, sen yemek ister misin onu?
İsterim.
O zaman al bakalım hadi onu oradan. O senin pastan olsun.
Esma, sana bir sürprizim var. Burada beni bekle.
Aa, ne sürpriz acaba? İnanmıyorum Esma. Bahar sana ne sürpriz getirecek acaba?
Çok merak ettim.
Hadi yiyin bakalım siz pastanızı. Bahar Esma'ya sürpriz getirecekmiş. Banu Alya, sen biliyor musun ne sürpriz olduğunu?
Biliyorum.
Ya söyleme o zaman, tamam mı? Sürprizin tadı kaçmasın. Ama bir şey söyleyeceğim ya, Bahar gelmeden de pastayı bitirmeyin sakın kızlar. Bak sonra ağlar üzülür ona göre.
O zaman bitirelim.
Aa, bitirelim diyor şaşkın seni.
<laughs> Gözlerinizi kapatın.
Gözlerimizi kapatırsak seni göremeyiz ki ama Bahar.
<laughs> Bahar nerede?
O zaman Esma gözlerini kapatsın, olur mu? Geç bakalım yanına.
Arkadaşlar.
Aa, çok güzel. Esma gözlerini açabilirsin.
Ne?
Bahar sana bak ne getirmiş, dövme.
Aa, teşekkür ederim. Ama bu şöyle yapışıyor.
Hadi yanan. Nasıl yapışıyor?
E, göze yapışırsa böyle kesiyoruz.
O zaman buradan bir tane seçelim. Bir tanesini yapalım, tamam mı?
Ben seçebilir miyim?
Hadi Bah- Esma seçsin bir tane.
Verebilir misin? Aa, anlatayım. İlk önce kesiyoruz şuradan.
Hadi anlat bakalım.
Sonra şu arkasını, ay sonra gözümüze şöyle tutuyoruz.
Tamam. Evet.
Islatıyoruz biraz. Kurumasını bekliyoruz.
İster misin?
Ama jelatini de çıkarıyoruz kestikten sonra.
İsterim. Tamam. O zaman şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ben hemen makasla Esma istediğini seçsin buradan.
Ee, hangisini yapsam?
Hangisi Esma? Göster bakalım arkadaşlarına da.
Şu olabilir. Şu.
Hangisi?
Şu istiyorum.
Tamam. O mu? Tamam.
Evet, bir tane istiyorum ben.
Bir tanecik istiyorsun. Nereye yapıştıracağız peki?
Şuraya.
Buraya. Tamam, anlaştık.
Bu arada bu çıkıyor mu?
Ee, yıkandığımız zaman çıkıyor değil mi Banu Alya?
Makası getirdim.
Hayır, böyle elini çekince çıkıyor.
Ha, tamam.
Makası getirdim.
Gel bakalım Esma. Tam buraya mı istiyorsun?
Evet.
Aha. Ama çok az doluyor şuraya.
Tamam. Az mı oluyor?
Çok az.
Tamam. İnşallah güzel olur Esma sonra, yoksa bana kızarsın. Böyle bekleteceğiz. Birazcık ıslatalım onu.
Tamam.
Bence artık olmuştur Esma.
Bence de.
Açalım mı? Hazır mısın?
Açalım.
Hadi bakalım. Şöyle çıkart. Ay çok güzel oldu.
Oldu mu ya? Nasıl oldu? Çok güzel.
Nasıl oldu biliyor musun? Aynı Banu Alya'nınki gibi oldu. Göster bakalım Banu Alya. Ay onunki çok küçükmüş değil mi?
Benimki.
Evet, seninki de büyük kelebek.
Nasıl oldu?
Esma'nınki de çok tatlı.
Ortancı.
Çok güzel oldu.
Ortancı. Şöyle oldu. Büyük. Orta küçük.
Evet, büyük, orta, küçük oldu. Şimdi ne zamanı?
Pasta yemeği zamanı.
Pasta zamanı. Hadi bakalım kızlar, pasta bitsin.
Peki bu benim balonumu niye beğenmedin Banu Alya?
Beğendim.
Beğendin mi? Odana koyarsın tamam mı bunu? Bak kalp. Sana kocaman bir kalp. Şimdi kızlar pasta bittikten sonra ne yapacaksınız?
Oyun alanımıza gideceğiz.
Oyun Oyun alanına mı gideceksiniz? Ne oynayacaksınız peki? Ben de geleyim mi?
Evcilik. Hayır, sen gitme.
Beni istemiyor musunuz? Ama arkadaşlarınız sizi çok merak eder.
İstemiyorum.
Acaba bu kızlar oyun alanında neler yapıyor diye.
Aa.
O zaman ne yapalım biz de arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Videoyu like atmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Esma'yı Instagram adresinden de takip etmeyi unutmayın. Esma Oyun T V.
Esma Oyun T V.
Tabii ki Bahar ve Banu Alya'yı da mutlaka izliyorsunuzdur. Onları da YouTube'dan takip edin. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.